Mikserini. Beton mikseri yoldan gidiyor. Yol mu bozuldu?
Yıkılmış.
Ha, yıkılmış. Ne oldu yola? Bozuldu mu yol? Hadi beton mikserini götür.
Açılmış, açılmış. Açılmış. Gel, çekil. Bir de
Bütün yolları bozdun sen. Şimdi yeni müteahhit bulmamız lazım yol yaptırmak için.
Yeni yap.
Gene mi yapayım yolları?
Yeni yap.
Tamam, gene yapacağım yolları hadi.
Yeni yap.
Tamam, gene yapacağım.
Yeni yap.
Sen yap.
Yeni.
Tamam. Evet, gene yaptık yolları. Hadi bakalım kamyonu götür yoldan. Kamyonu götür. Hadi kamyon yürüsün yoldan. Hadi. Kamyon. Nerede kamyon? Kamyon nerede? Evet.
Burada.
Evet, orada. Hadi yürüt bakalım yoldan gitsin bakalım kamyon. Kepçe mi gitsin? Ah, beraber gidiyorlar. Kepçe ile kamyon beraber gitti. Şimdi beton mikseri gitsin. Beton mikseri nerede? Evet, beton mikseri de gidiyor yoldan. Tamam. Ekskavatör nerede? Ekskavatör. Ekskavatör de gitsin. Uçtu galiba ekskavatör. Biraz havadan uçtu geldi. Evet. Yollar gene bozuldu. Çünkü yolların üzerinden bir canavar geçti. Mickey fare canavarı geçti. Malzemeleri toplayalım.
Bütün. Bütün.
Evet, bozdu. Kuzey bozdu yolu. Kuzey bir daha yapsın yolu.
Koy.
Hadi koy yine yap, yol yap. <clears throat> Yap bakalım yolu.
Hadi. Kırım. Hadi kıp.
Hadi yap bakalım.
Baba yapsın.
Kuzey yapsın.
Baba yapsın.
Kuzey yapsın.
Baba yapsın.
Kuzey yapsın. Baba bilmiyor, Kuzey yapsın. Kim yapsın? Tamam, kim yapsın? Tamam ağlama be ya. Tamam baba yapacak. Tamam ağlama. Baba yapacak. Tamam baba yapsın. Tamam baba yapsın. Hadi hadi.
Aç, aç, aç.